İlhan ONAT İlkokulu olarak 2023 Teknofest'te insanlık yararına teknoloji konusunda proje ile başvurmuş bulunmaktayız. Projemizin temel amacı alışverişlerde kasalarda sırada bekleyerek kaybedilen zamana son vermek ve bir an önce alışverişimizi yapıp oradan çıkarak başka işlerimize devam edebilmektir. Marketlerde şu anda gördüğünüz yoğunluklar her zaman yaşanmaktadır. Bu yoğunlukların da en büyük sebebi kasalardaki sıralardır. Bizim geliştirdiğimiz projede akıllı alışveriş arabası. Arabaların şu gördüğünüz bölümünde optik okuyucu ve barkod okuyucular olacaktır. Bu okuyucular sayesinde ürünleri alırken, reyonlarda gezerken beğendiğimiz ürünleri alırken direktmen ürünü alıp bu gördüğünüz barkodunu buradaki barkod okuyucuya okutarak alışveriş arabasına atıyoruz. Ve bu şekilde aldığımız ürünlerin hepsi arabadaki bu sistem tarafından kaydediliyor. Bütün alışverişimizi bitirdikten sonra arabamızla kasaya gidiyoruz ve kasada arabamızın yanındaki barkod okuyucuyu sadece kasadaki görevli okutarak arabanın içindeki ürünlerin toplam miktarını bize söylüyor. Otomatik olarak bunlar hesaplanıyor ve kasaya aktarılıyor. Biz ödememizi yaparak marketten çıkıyoruz veya mağazadan çıkarak alışverişimizi tamamlıyoruz. Ürünleri barkod okuyucudan okutup atıyoruz ama diyelim ki vazgeçtik o ürünü almayı ve başka bir ürünü alacağız. O zaman aldığımız ürünü tekrar barkod okuyucudan bu barkodunu okutarak burada bir tuş olacak. Kırmızı tuş basarak bu ürünü okuttuğumuzda arabadan çıkardığımızda ürün sisteme otomatik olarak düşüyor. Peki yeni ürün ekleyeceğimiz zaman da yeşil buton var. Ona bastığımız zaman aldığımız ürünler okuttukça sisteme işleniyor. Peki arabalara fazladan ürün koyup hırsızlığı nasıl engelleyebiliriz? Şöyle bir önlem düşündüm o konuda da. Arabaların bu barkod okuyucunun alt tarafındaki bölmede de arabaya konan, market alışveriş arabasına konan ürünleri adet olarak algılayan bir sistem olacak. Her ürünü, okutmadan attığımız her ürünü sistem tespit ediyor ve bunu kaçak ürün olarak değerlendiriyor. Ve bu şekilde eğer araba kasaya gittiğinde okutmadığımız ürünler içinde olarak kasayı terk ettiysek adet başına belirlenen yüksek miktarda bir meblağ fiyata yansıyor. Bu da kasadaki fiyatlandırmada ortaya çıktığı için o kişiler o fiyatı ya ödeyecekler ya da o sırada çok yüksek bir meblağ olduğunu fark ederek orada barkod okutmadan arabaya bir ürün attığını fark ediyor ve onu derhal kasadan çıkararak alışverişini tamamlıyor. Alışverişimizi tamamladık, kararımızı verdik, ürünlerimizi aldık. Ondan sonra kasaya doğru ilerliyoruz ve gördüğünüz gibi kasalarda yoğunluk var. Bu şekilde geldiğimizde kasaya, kasadaki görevli sadece sepetin yanındaki barkod okuyucuyu okutarak sepetteki ürünü hesaplıyor ve bize toplam fiyatı ben söylüyor.
Böylelikle biz kasaya geldiğimizde ürünleri banta bırakıyoruz. Oradan tekrar kasadaki görev onları okutuyor. Biz ödemesini yapıyoruz. Tekrar orada poşetliyoruz ve tekrardan arabaya koyup alışverişimizi tamamlıyoruz. Bu üç aşamalı bir işlem ortadan kaldırarak tek bir operasyonla ve tek bir işlemle alışverişimizi bitiriyoruz. Bu da bize oldukça büyük bir zaman kazandırıyor.